Sese doğru.
Gelin çocuklar.
Gelin gençler, bugün nostalji yapıyoruz. Egemen Kaan yanımda.
Evet.
Hatırlayanlar oldların gözü yaştı. Allah'ım çocuklar bile oldların gözü yaştı. Sal savaşları. Küçücüktü oğlum benim. Şu kadar çıktı o zamanlar, şu kadar çıktı ya.
Onun aklını yap. Onu aklını göstereceğim.
Aklını göstereceğin enteresan bir cümle. Ve oy! Raft Wars'ta aha. Devam etmek için dokun. Biz bunların hepsini oynadık zaten de.
Raft. Bu Simon'un üç yaşındaki hali.
Ha, bu Simon'un üç senin senin bebekliğin aynı senin bebekliğin oğlum. Aynısı. Kafanda böyle üç tel saç, iki tane de diş vardı. Altın buldum, altın buldum diyor. Bu üç yaşındaki hali basıyor. Ondan sonra hazine benim <laughs> diyor pis korsan. O hazine benim olacak diyor. Simon ile kardeşi hazinelerini savunmak için cesurca savaştı. O birinci bölüm, hatırlıyor musun?
Evet.
Ondan sonra bak korsanı def etmişiz oradan. altı ay sonra. Ne olmuş bakalım? Kardeşler uzun bir tatilini aldı, aldığından evlerini buzdağı.
Buzdağı demiyor, buzdağı diyor.
Aqualand. Buzdağı değil ki bu diyor. Aqualand diyor. Su parkı yapıyorlar diyor. Altınlarımızı, elmaslarımızı gömdüğümüz yer değil mi orası? Kardeşler tatillerinden önce açgözlü ebeveynlerinin ve vergi tahsildarlarının ulaşmaması için hazinelerini gömmüşler. Ama hazinelerini gömdükleri yere de Aqualand yapmışlar. Bu su parkını hazinemizin üstüne yapmışlar. Altınlarımızı ve elmaslarımızı nasıl çıkaracağız? Önce bu işletmeyi batıralım diyor. Aha.
A doğru. Bir, bir şey diyeceğim, bunu zaten oynamamış mıydık önce?
üç yıldız almak için iki hafta işte... Oynadık oğlum da ne yapalım? Baştan başlıyoruz işte. Kaldığımız yerden devam etmiyoruz herhalde beş sene sonra.
Evet.
<laughs> Hadi şunu batıralım.
Evet.
Aa, Süpermen.
Ben deneyeyim mi?
Hadi bakalım.
Şimdi.
Evet.
Ee, evet <laughs> değişik geliyor.
Değişik geldi değil mi? Aa, değişmiş aslında bu. Bu arada süper bir like bekliyorum. Yorumlarınızı okuyorum sevgili çocuklar.
Evet.
Yorumlara Egemen Kaan'la beraber oynamamızı istediğiniz oyunlar varsa, abi nostalji olsun atıyorum işte Scary Teacher'lar, Hello Neighbor'lar falan derseniz ya da aklınıza güzel bir fikir gelir.
Çok zeki. Evet.
Ne bileyim Egemen Kaan mesela çok fazla Minecraft oynuyor.
Evet.
Değil mi oğlum? Hani istediğiniz bir şey varsa oynarız. Okey. Savaşı kazandık.
Evet.
Yay! Ne ara kazandık? Ne oldu? Bunlardan birini mi seçiyoruz?
Bir dakika, iki yıldız üç yıldız almam gerekiyor.
Evet. Egemen Kaan bir kere daha deniyor. Jordan Genshin Trize'e.
Üç yıldız. Aa. Hiçbir şey görmedin, duymadın, bilmiyorsun.
Tabii efendim.
Evet. Bir daha başlıyoruz. Egemen Kaan bir daha deniyor. Sona son.
Evet.
Şu boya kovasını gördün mü?
Piu.
Haydi şunu batıralım. Geçmiş olsun.
Bir dakika, bir dakika.
Hayır, öyle bir dünya yok.
Son, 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 son.
Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. Ver.
<laughs> Kulaklık düştü.
Son. Tamam düşsün, önemli değil. Ne duyacaksın? Müzik ver. Ben duya, ben duysam yeter. Evet, Egemen Kaan bir kere daha deniyor. Allah'ım bana afakanlar gelmeye başladı.
Şimdi.
Tatiliniz nasıl geçiyor sevgili çocuklar?
Evet, geçmiş olsun. Senin sıran diyor. Senin sıran diyor. Benim sıram. Nerede? Ben mouse'u gene bulamıyorum. Bak. Baksana yukarı kaldırınca aşağı iniyor. Aşağı yapınca yukarı gidiyor.
Ben
Hepsi ters böyle. yüzde yüz güçle.
o, o, önceden de değil mi?
O zaman izle babayı. Bu değil, bu değil.
Biz çok, biz, biz çok zekiyiz.
Bu değil. O zaman şöyle, o zaman şöyle bir atış.
Biyula.
Yes baby. Tekte.
Tekte mi oldu?
Tekte oldu tabii. Bak üç yıldız alacağım şimdi. Güvenlik güvenlik. Hemen gelin.
İzleyelim.
Havuzda problem var. Havuz problemi var. üç yıldız aldım mı? Aldım. Oğlum bir şey söyleyeyim mi?
Tamam.
Zor. Bu kontrol bana göre değil. Onu söyleyeyim. Kaç pakamız var? yüz altmış yedi. Bir şey almayalım.
E, bir şey alamıyoruz.
De- direkt devam diyelim.
Bir şey alamıyoruz zaten.
Al sende.
Tamam.
Evet. İkinci seviye. Güvenlik sorunu. Security'leri.
Olamaz. Güvenlik.
İzle izle izle.
Bunu hiç de bunu hiç de hafife almamak lazım diyor.
Evet.
Aha! Güle güle! Daha büyük bir tekneye ihtiyacın olacak. Kaç! Oy!
A. Şanslı.
Çok pis vurdu ama bayağı enerjin gidecek. Yarısı gitmiş.
Şanslı. Ama çok şanslı değil çünkü geberecek.
Oğlum çok yukarıdan atıyorsun ya.
Vallahi çok geberdi.
Çok yukarıdan atıyorsun. Anne, ayıkın ne? Annen ne?
E, yok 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 orada yok.
Aha vuramadı. Sıra bende. Ama işte. Ha bak izi çıkıyor tamam. İşte bak ters ters yukarı yapınca yukarı gitmesini istiyorum ben. Sen yüzde yetmişle üstüne mi vurmuştun?
Ee, yüzde yüz atmıştım üstünden.
Hayır yüzde yetmişle.
Yüzde yüz at, atmıştım.
Yüzde yüzle. O zaman izle babayı. Geçmiş olsun. <gasps> Sıyırdı geçti.
Daha büyük bir tekneye ihtiyacım olacak.
Ya vurma vurma. No gitti.
Ge Geberdik mi?
Süpermen gitti Süpermen. Bakayım. Ay. Tamam son o zaman izle babayı. Yüzde yüz geçiyorsun. Tam tam kafaya. Tam kafaya tam.
Gövde.
Gitti o. Aa buna bir kere ilk defa vurduk. Eyvah eyvah. Oy yüzde on altısı kaldı. Daha büyük bir tekneye ihtiyacın olacaktı, vurdu.
Hayır, hayır, hayır.
Aa çok yukarı attı. Çok.
Tutturamayacak, tutturamayacak, tutturamayacak.
Nanik ortada kuyu var, yandan geç. O zaman attım bitti.
Ama ama iyi sıyırdı yani. Az daha tutturacaktı.
Aynen attım gitti o zaman, geçmiş olsun. Güle güle security.
Takın bacaklarını.
Güle güle security. Aa, şuradaki sağ taraf sağ alttaki Red Bull gibiydi. Teknedeyim, teknedeyim diyor. Savaş kazandım.
Şu mu?
Aa bir şey evet bir şey söyleyeceğim. Niye tek yıldız?
Çünkü evet, evet.
Ha bir sürü vuramadık ondan. Önemli değil. Devam diyelim. Sen oyna al.
Aç gözlü komşular. Şimdi bun, bunları almayacağım. Şunlar için biriktireceğim.
Tamam. Devam ki. Aa aç gözlü komşular. üç yıldız.
Şimdi bir tanesi şurada.
üç yıldız alırsak süper olur ha. Komşularımız.
Şimdi şöyle ateş edeceğim.
Uy güle güle. Emrecan gitti Emcan.
Hiç şans, hiç şansın yok.
<laughs> Turuncu kafa. Nereye attı onu?
Ormana. Sıra bende.
Aa ben ama hatırlamıyorum nerede olduklarını. Sen vur.
Tamam.
I don't remember.
Bak izle.
İzledim. Helal.
Ay ucunda kaldı ama yüzde kırk üç gitti. Aynı yere atarsam zaten o gitti. Ah dedi, yüzde kırk iki canı gitti.
He?
Git buradan.
Nasıl ya?
O vuramaz.
Yo.
Vuramaz. Vuramaz. Oy vurdu. O bir de sana vurdu. Senin de canın gidecek şimdi azıcık. Yani öbür bebeğin.
Yo.
O zaman izle.
Gitmedi. Gitmedi. Canı full hala.
O zaman izle, geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Headshot. Güle güle. Keşke aşağıdakine de değeydi.
Güle güle değil, daha, daha ölmedi.
Oo! No, seni mahvedeceğim. Pis çocuk diyor, sen kimsin?
İz, izleyelim.
Ormana. Hazır mısın?
Evet, hazırım.
İzle. Güzel. Güzel. Headshot. Güle güle, o gitti. Fiu, aşağıdakine de vurdum, gördün mü?
O <laughs> evet.
Aa, niye onun hiç canı gitmedi?
Ee, gidecek.
Ha, gitmiş birazcık.
Sırayla gidiyor.
Bak bak, o da atıyor bize su tabancasıyla. Hey! <laughs> Aa, onu ben nasıl tutturacağım yalnız?
Bir dakika.
Dur. İzle babayı.
Ben, ben yapayım.
İzle babayı. İzle babayı. Bu kadar. Oy! Mükemmel bir atış. Az, çok az canı kaldı. Ben atacağım bir daha. Niye?
Tamam, daha büyük bir tekneye ihtiyacım var.
Atamaz. At, o vurdu. Vuramadı. Güzel. O zaman geçmiş olsun.
Az daha vuruyordu ama.
O zaman geçmiş olsun. Geçmiş olsun ve bitti. Ay, niye altına attım onun? No.
Çok mu güçlü olduğunu sanıyorsun? Evet.
Oo!
Çok güçlü olduğumu sanmıyorum.
Şimdi bir önceki attığımın üstüne atacağım biraz, doğru mu?
Aslında güçlü olduğumu sanıyorum. Hayır, altına değil, altına değil. Yukarısı.
Üstüne üstüne işte şöyle.
Evet.
Geçmiş olsun. Güle güle. Güle güle çocuk. Ya ama tek yıldız aldık herhalde.
Bye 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 bye.
İki yıldız da olabilir. Ne diyorsun?
Ee, bir.
Ya neden ya? Hiç mi hata yapmayacağız yani? Dördüncü seviyedeyiz.
Evet.
My. My ne ya? My. <laughs> Şey, tam maskot.
May.
Maskot diyecektim. Karides maskot diyemedim.
May.
Karides maskot.
Bir dakika.
Şirket maskotu.
Hızlı hızlı hızlı.
Tamam sen at hadi bakalım. Bu arada süper bir like bekliyorum. otuz iki bin beş yüz. Al. Oy o ne? Hesaplı değil mi bu? Hesaplı bilerek yaptım.
Hesaplamadım.
Tabi efendim, tabi efendim.
Ama <laughs> kaçtım.
Görürsem söylerim. Evet, karides atıyor. Oy artık iyi vuruyorlar.
Aa, çok kötü vurdu.
Ha, köpek balığısı. Sen it balığısı gördün.
Ee,
Sen balık köpeğini gördün.
e, köpek balığını at, köpek balığını at.
Aa, bir önceki.
Evet, at, fırlat.
Aa, kuş gitti.
Bir dakika. Ne?
He?
Bir kere mi sıktı?
Ama işte hakkımız gitti. Daha büyük bir tekneye ihtiyacım olacak diyor. Düdük makarnası uçtu uçtu.
Aklımız gitti derken?
Ya işte boşa gitti yani o yedi tane atış üç yıldız veriyormuş ya.
Ha, evet.
Şimdi nasıl hesaplayacağım ben onu bilmiyorum ki. Bence şu güzel bir atış. Yes!
Çok iyi vurduk.
Ya bir de karides yok. Yukarıdaki de var. Onu niye göstermedi? Hey, iki kere! Tek atışta iki kere. Olamaz diyor. Bir, bir canı kaldı.
Hayır.
Ya güle güle.
Evet.
Ortada kuyu var, yandan geç. Aynı yere bir daha atarsam. Güle güle karides güle güle. O köpek balığı yedi onu. Köpek balığı yedi onu. Seni mahvedeceğim diyor. Haha edersin güle güle, ormana gitti o.
Mahvet o zaman. Mahvet o zaman.
Yalnız o biraz nasıl yukarıda oluyor?
Ee, yüzde yüz.
Baya, baya, o olabilir belki.
Ben şöyle bir hissettim. Yes!
Oo, çok iyi.
Headshot! Bak benim gibi sakalı var böyle.
Ak aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Şuradan şöyle atsam, şurada böyle sıkıştırsam, elli kere vursa.
Ha, aa, köpek balığına değdi. Oğlum yalnız attığı de...
Ha, o, olabilir ama.
Ya olabilir de.
Olabilir.
Ay!
Biz düştük.
No. O zaman.
Bir dakika.
Aa, bir öncekini de göstermiyor. Tamam. O zaman al, al şunu.
Bir.
Hayır, aşağı olmuş ya. Bir önceki attığımızın izini göstermiyor. Sen at.
Atama, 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 atama.
Atacak ya. Zorlaştı artık ya. Baksana. Hayır.
Ne?
What? What? Bu ilk defa oluyor. Ama niye izi, iz...
Bu.
Ha, tamam. Aynı yere bir daha.
Teknedeyim, teknedeyim.
Oba! Artık gider misin sen? Gülü gülü diyebilir miyiz sana? Karides maskot. Yay! Kaç, kaç atışımız var? Nerede gösteriyor?
Git burada. Yok.
Vurdu o, vurdu. Oy! Şimdi bunu biraz daha üstüne atmam lazım.
Evet. O, o yeter, o yeter.
Şöyle uçtu.
Yes.
Headshot!
Headshot değil ama iyi.
Göbek shot!
<laughs>
<laughs> Kaç atış ama ya? O nerede yazıyor sence?
Bilmiyorum.
Şunu şu...
Saymamız gerekiyor bence.
Ama yani yazsa bir yerde iyi olur. Oy! Kıyıdan döndü.
Oo, baştan vuruyordu.
Şimdi aynı yere bir kere daha atsam bitti gitti.
Evet.
Hop! Güm! O da arkada acıktım diyor. Bak arkasındaki o zımbırtı koruyor onu aslında, düşecek o.
Evet.
Ya iki yıldız alacağız bence. Ne diyorsun?
Bence de.
Vurdu. Oy, düşmedi. Köpek balığısı. O zaman geçmiş olsun diyelim mi? Bitiriyoruz. Dikkat, izle babayı ve bitti. Headshot. Güle güle. Güle güle sakallı. Sakallı Mahmut Usta güle güle.
Bye bye.
İki yıldız almış olalım ya en azından ya.
Bye bye. En azından.
Yay! Yay diyor. Üç yıldız.
Yapılan altı mı? Nasıl? Yapılan ateş sayısı altı diyor.
Ne demek o? Nasıl altın? Altı ne? Ne? Nerede?
Altı kere ateş etmişiz.
Ha, nerede yazıyor?
Şurada.
Aa, yapılan altın sayısı altı hakikaten.
O yüzden üç yüz altın geldi.
Çok iyi.
Baksana paramıza.
Tamam, bence şey alabiliriz. Bir şeyler alalım oğlum artık ya.
Şunu alalım. Şunu, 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 şunu.
Bu ne? bin beş yüze bot mu alıyoruz?
Evet, evet.
Bak şu koruma da güzel ha. Aldık mı onu şimdi?
Evet aldık bak.
Aa evet. Ek hakkımız oldu. üç yıldız almak için altı atışla tamamla.
Bunu, bunu tamamen ben deneyebilir miyim?
Aa bunların... Tamam. Bunların yalnız şeyi var. Kafalarında kaskları var.
Olamaz öfkeli çocuklar. Şimdi herkes bizden nefret edecek.
Şimdi herkes bizden nefret edecek.
Ee, nerede, ol nerede olduklarından hiçbir fikrim yok.
Biraz yukarı. Salla.
Piu.
Birinci atış. Oy!
Çok iyi.
Headshot.
Çok iyi vurdum ama. Az daha kuşa da değiyor.
Yalnız bunlar zorlaştı, şimdi vuracaklar. Bebekler gitti. Yay! <laughs> Köpek balığını gördüm.
Oh! Aa.
Aa, yaptı böyle.
Aa.
Aa!
Olamaz, köpek balığısı.
Gene aynı şekilde piyu.
Köpek balığısı. Hayır, niye aynı yere atmadın?
Aynı yerden attım işte.
Hayır. Dur ben deneyeyim bir de.
Ha bir de hepsini ıskaladı. Onu nasıl yaptığını biliyorum.
Seni mahvedeceğim.
Onu nasıl becerdiğini.
Seni mahvedeceğim. Değdi o maalesef. Ayı gitti, ayıcık gitti. Hayır ayıcık. Güle güle ayıcık. Sen çok güzel bir ayıcıktın.
Ha o üçüncü kişiymiş.
İzle babayı. Geçmiş olsun.
Piyu.
Bir daha vurur o. Oradan zıplayıp ona vurur o. Olmuyormuş.
<laughs> Saldırın!
Neyse biri gitti. Saldırın Seferoğulları. Saldırın Tello. <laughs> Ya olan da.
Ku kuşa, kuşu kastediyorduysan iyi becerdin. Onun hariç çok iyi oynadın.
Şimdi bir şey diyeceğim. Aynı yere atsam yok. Bence şu arkadakine vurur.
Evet.
Hayır. Keşke aynı yere atsam. Değer o, değer o. Hayır. Sende sıra.
Mı?
Yalnız fazla atış yaptık ya. Olsun.
Çok mu güçlü olduğunu sen... Evet.
Vurdu. Çok güzel, çok güzel.
Hmm.
Aynı yerin altına atman gerekiyor, tamam mı? O biraz evet o olur olur. Oy ona da değseydi.
Gerçekten çıldırıyorum.
Var ya of dedi of. Atama, ortada kuyu var yanda. Yay!
Az daha vuruyordu ama.
O zaman izle babayı. Easy çünkü bu. Geçmiş olsun. Keşke oradan sektirip ona da vurabilseydim be. Güle güle diyebilir miyiz sana artık? Yay! Gulu gulu teslim ol diyor. Tek kişi kalmış bana. Sen kimsin bana teslim ol diyorsun ya. Değdi mi o? <gasps> Uy saçımın üstüne.
A ayıcık zaten kimse bir şey olmaz.
Yalnız bu şimdi aynı yerin. Dur.
At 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 at.
Attım. Değdi değdi. Yes!
Hadi hadi.
Tek atış!
Bir dakika.
Şak!
Üç yıldız, üç yıldız, üç yıldız.
Üç yıldız olmaz. iki yıldız olur. Biraz fazla attık çünkü. Ya tek yıldız.
Ee,
Bak yapılan atış sayısı yedi diyor. Bize dedi ki altı olunca dedi. İki yıldız niye vermiyor?
bilmiyorum.
Değil mi yani, saçma. Bir sonraki bölüm.
Helikopter saldı.
Devam dedik, bir şey almadık.
Bir dakika dur.
Oy.
Hepsi böyle şurada aşağıda bir yerlerde. Onu unutmayalım.
Tamam unutmayalım. Şöyle bakalım ama mesela o helikopter var bir de.
Aa! Bir dakika.
Güvenliğin helikopteri var. İşte boşa gitti o atış.
Çok zekiyim.
O boşa gitti. Seni mahvedeceğim.
Seni mah mahvet.
Mahvedeceğim. Yalnız bu birazcık zor olacak ya. Niye biliyor musun? Uf be! Ama tekte vurdum sana ya. No.
Hayır.
Atma atma. He helikopter helikopter. Güle güle. Aynı yere bir daha atarsam helikopter iptal oldu.
Helikopter, helikopter.
Şöyle bir atış. Artık gider misin please?
Gidecek zaten. Gidecek yüzde yüz.
Kaçıncı atışımız? Üçüncü atışımız değil mi? İki kişi kaldı.
Evet.
Ama imkan yok.
Umarım yüzde bir.
Her birine iki atış düşün.
Şimdi bunlar biraz yerde. Ben niye oynuyorum mesela, oynasana.
Tamam. Şimdi.
Ben var ya roket almak istiyorum, roket. O çok yukarı, çok yukarı oğlum, çok yukarı, çok. O arkadaki de varmış daha. Aa, bunu altı atışta imkan yok ya.
Arkadakini vurdum ha. Keşke azıcık daha geri gitseydi, belki arkası boşluktur, oradan düşerdi belki.
Evet düşerdi belki de. Git buradan ve güle güle, vuramadı bize.
Yo.
Dikkat.
Şöyle gidiyor.
Güzel, o da ona vurdu. İkisi birden. Bence güzel atış. Aferin, tebrik ediyorum.
E, diğerine vurdu.
İçim acıdı. <laughs> Seni mahvedeceğim diyor.
İçim acıdı.
Vuramaz, vuramaz. Ortada kuyu var, yandan geç gülü gülü.
Az daha vuruyordu.
Bak şimdi o zaman izle babayı.
Benim yaptığım şeyle aynı şeyi yapıyorsun ama.
Hayır yapmıyorum. Dikkatle izle bak.
Yapıyorsun.
Hayır bak biraz altına attım. Niye? O ona vursun, o da ona vursun, ittirsin diye ama olmadı. O gitti ama.
Aynısı olacaktı.
Ah dizim.
Ah dizim.
Seni mahvedeceğim diyor. Çok atış yaptık ama olsun. Ova! O zaman aynı yere bir atış.
O kadar önemli değil üç yıldız.
İzle, ona vurup arkadakine de vuracağım. Hazır mısın?
Emin misin? Azıcık daha yukarı, azıcık daha yukarı.
Evet. Bak.
Azıcık daha yukarı.
Bak. Ah be.
Yukarı demiş.
Evet de ama biraz bir tık yukarı yapsam de değmeyebilirdi. Teslim ol sizi küçük bebek şeyleri diyor. Oy!
Sen de bizim kafamıza oha diye geldi.
O zaman aynı yere atsam ne olur?
Ee, vurursun.
Aynı yerin bir üstü. Bence şu vurdu. Oy! Güle güle ama güle güle artık çıktın, kadrajdan çıktın.
Tam da
Ay, ay gel. Ama bir yıldız mı verecek gene ya? Bir yıldız mı? No!
Hayır.
dokuz atış yapmışız. Abi de süre var. Aa, bin iki yüz yirmi dokuz paramız var.
Alamıyoruz ama.
Nasıl alamıyoruz ya?
iki bin, iki bin olsun şunu alalım.
Hayır, hayır kabul etmiyorum. Ben var ya ben şu üçlü at, optadan istiyorum. Üçlü opta.
Ay.
Aldım ki. Ondan sonra bir tane de roket istiyorum.
Hayır hayır hayır.
Ee, roket de aldım. <laughs> Çok güzel oldu. Dozerle gelmişler bak.
Bütün paramız bitti.
Olsun Allah Allah. Ne yapacağız oğlum?
O zaman ben oynayacağım.
Ne yapacağız? Tamam. Şimdi önce bir yerini tespit et bir tanesiyle.
Phew. Tamam.
Çok güzel bir yer. Aynı yeri, aynı yere at, aynı yere üçlü atsam ne olur acaba? İşini bitireceğim dedi. Çok kızdı. Oo, çekiç atıyor.
Eski videolarımızdan bir tane an var, onu yapmıştım ben. Sen yapma dediğin zaman hatırlıyorum.
Evet yapmış olabilirsin. Evet ben üçlü atıyorum şu an. Bir tane üçlümüz var. Tamam mı? İzle babayı. Üçlü opta!
Mükemmel yapan.
Ya! Ama üç tane birden değmemiş mi oluyor o zaman?
Mükemmel an. Bir dakika, keşke harcamasaydık.
Oo yey.
Keşke harcamasaydık. Şöyle atardık, bir tanesi şuraya, bir tanesi şuraya, bir tane de oraya vurdururduk.
Tabi canım tabi.
Evet.
Gitmedi ama üçü arka arkaya gittiler. Tamam roket atsana roket. Nereye attın oğlum?
<laughs> Şuraya, şu, şu adama atacak.
Ya he. Ya he. Niye atmıyorsun roket? Ben şimdiye kadar elli kere atmıştım o roketi ya. Sıra bende o zaman ver.
Hmm, neyse diğer.
Oy!
İki, iki iyi, iki iyi.
Evet. Şimdi ben roketi bence yukarıdakini atayım roketi.
Olamaz. Of. Git buradan.
Niye biliyor musun? Aşağıdakinin canı az çünkü ama roketle tutturamazsam o kötü. Güzel. O zaman dikkatli izle babayı.
Bir şey diyeceğim. Ay, ayının içinden geçti.
Roket. Şimdi bunu attığım zaman hayır aynı yerden arkadakine vuruyor ama doğru mu?
A, aynı yerden at. A, aynı yerden at.
Şu üsttekine vurur.
Şöyle.
Fırlat.
Yes! Çünkü onun canı çoktu roket tekte.
Evet.
Yes işte bu. Arkadakine yazık olurdu roket.
Ah. Saldırı. Sanki başka bir şey var senin takımın.
Gülü gülü. O zaman geçmiş olsun. Hazır mısın? Ha! Yes!
Yes.
<laughs> Hesaplı hesaplı planlıydı bu. Güle güle diyebilir miyiz? Hayır!
Olamaz.
No! Değmedi ki. Değmedi.
Oh.
Oo! <laughs> Tam kafaya. Ya ama haksızlık bu ya. O zaman
Derim sana harcamayalım diye onları.
şöyle güle güle diyelim artık. Ama biraz fazla şey yaptık yedik ya. Olsunmuştu. Yay, yay diyor. Bir yıldız.
Bir yedi.
Yedi ki ama haksızlık bu. Bak yedi tane atış yapmışız ya. Tamam son bir tane o zaman. Tamam son bir tane. Tamam son bir tane. Hadi bakalım başlat. Hadi bakalım. Valla bitiriyorduk videoyu.
Şimdi mouse verdi.
Egemen Kaan dedi ki azıcık daha oynayalım, azıcık daha oynayalım. Bizim bizim sese gelenlerimiz bizi izlemeyi çok seviyorlar.
Evet. Şimdi.
İzlerler dedi. Bu arada durdurun videoyu. Aa bak gördüm. İzliyor izliyor. Böyle ama like atmamış, abone olmamış. Aa üzüldük şimdi.
Evet.
Hadi bakalım durdurun videoyu. Hemen aşağıdan like atın. Abone olmayanlar varsa aranızda abone olun. Sosyal medyada da videolarımızı arkadaşlarınızla paylaşın sevgili gençler, sevgili çocuklar. Bu ne oğlum?
Evet. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz nerede? Dokuzuncu nerede?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Önde falan o zaman. Bas göreceksin.
Evet, dokuz önde. Ee, yedi atışla tamamla.
Bak önde motorcu.
Evet. Aman tanrım bu ok tamam.
Aman tanrım bu oktu anne diyor. Bunlar da hazinemizin peşinde diyor. O biraz aşağıdan oldu sanki.
Bir.
Ben onu görmüştüm zaten.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Umarım yüzmeyi biliyorsunuzdur çocuklar. Çünkü... Güle güle. Tam bir tane daha at. Biraz onun attığın yerin üstüne at.
Hmm, bir dakika. Atacağım, atacağım, atacağım.
Hadi bakalım Egemen Kaan vurdu onu.
Bir.
Oktomam. Öbürlerine de değsin ama ya.
Değmezdi.
Bu Oktomam çok yalnız bak canı.
Of.
Oo güzel. İki, kaçıncı atışımızdı bu?
Saldırı.
İki mi?
Ee, iki. İki.
Değmez değmez değmez. Ah, ah, güzel. Aynı yere atıp Oktomam'ı halledip bak şimdi dikkat.
Aynı yerden at.
Bak şimdi.
Aynı yerden at. Riske atma.
Bak.
Aynı yerden at.
Oradan oraya sektireceğim. Buradaki çocuk ben hatırladım bunu. Hayır ayıcık.
Hayır, ayıcık.
Tek gözü kalmış ayıcık. Şimdi bak en de öndekine vurursam hepsine vuruyordu. Şöyle iyi gibi ne diyorsun? Şöyle hatta.
Uuu, üç tane.
Ay.
Üç tane saldırı.
Biraz daha aşağısına atmamız lazım.
Ah.
Yey! Biri tekte gitti güzel.
Of.
Bunların bunların gücü az.
Seni mahvedeceğim.
Güle güle ortada kuyu var ya. Ay. My head diyor. Kafam acıdı diyor. Aynı yere bir tane daha atıyorum. Hayır pardon şöyle aşağısına. Geçmiş olsun. Bak bak pat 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 pat. Üç taneye birden vurdum.
Üç tane.
Aslında biraz üstüne vurup sektirebilirsem onların kafasına tekrar düşer mi acaba?
Ortadaki gidecek.
Yap, sen yap onu.
Ee, şuradaki.
Daha büyük bir tekneye ihtiyacın olacak diyor. Ortada kuyu var, yandan geç. Oy, çocuklara bak. Her atış tutturdular. Sıfır. Sıfır can. Hadi bence aynı yerin biraz üstüne miydi?
Baba bulduk.
En öndekine mi vurdum ben onunla?
Yapıyor.
Biraz yukarı gitti o. Çok yukarı gitti o. Ve hatta aynı yerin biraz altınaydı.
Headshot. Bir tanesi gitti ama bir tanesi gitti.
Evet, aynı yerin altınaydı, altınaydı. Bunu da vurursa yalnız öndeki gitti. Eyvah, hayır.
Ama bu çocuklar bu çocuklar büyüklerden bile daha iyi bunu böyle.
Güle güle Süpermen. Güle güle Süpermen. O zaman izle. Ama işte bunun bak şeyi yok. Öncekisi yok, gördün mü? O zaman tahmini atış.
Gebereceğiz.
Mükemmel. No.
Yes.
Yes. Demek ki biraz önceki attığım yerin biraz üstüne atacağım.
Yes.
Biraz üstüne.
Hayır. Diğeri gitmedi.
Bana vuramasın lütfen o. Vuramasın lütfen o. Ortada kuyu var yandan. İzle babayı, geçmiş olsun diyeceğiz.
Az daha. Biraz fazla mı yukarı? Azıcık daha.
Yok, iyi iyi, böyle iyi, böyle iyi. Mükemmel. Ya sekme ama üstten ya.
Bir yıl var.
Headshot buna gelmiyor. Göbeğini atmamız lazım ki ileri gitsin. Oğlum biz kaçıncı atışımızı yaptık bu arada ya? Aynı yere atsam ne olur? Ee, aynı yere atsam bence iyi iyi olur. Niye diyeceksin? İzle. Tam işte buydu. Gitti arkadaki. O da gitti bence.
Gidecek gidecek. Yüzde yüz.
Yay! Tek atışta iki kişi. Yay! Bebek böyle yapıyor.
On üç yüz elli para.
Yay!
Çok iyi.
Güzel güzel olsun işte. Pekala. Oha. Devam etmek için.
Suda yüzen şu şeyin de ne? Hmm.
Uuu. Ben balina yapıyorum. Uuu.
Dev bir balina cesedi. Hem de su parkına doğru gidiyor. Ama doğru gidiyor.
Pekala, burada bırakalım. Devamını istiyor musunuz? Like'larınızla bunu gösterin. Like atın. Sizi çok... Sen söylesene oğlum, abone olun, like atın diye. Konuş birazcık, evet.
Evet. Şimdi bu videoya e, abone olun ve like atın. Bizi bayağı motive ediyor ve daha fazla video çekebiliyoruz.
Egemen Kaan duydunuz.
Evet.
Like'larınızla gösterin. Yorum yazın. Hangi videoları oynamamızı istiyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. Sizi çok çok sevdiğimizi unutmayın, olur mu? Cansınız. Tatilde iyi eğlenin. Güzel güzel yemeklerinizi yiyin. Dişlerinizi fırçalamayı unutmayın. Sizi çok sevdiğimizi unutmayın.
Evet.
Görüşürüz.
Bye.
Bye. Bıng bıng. Bıng bıng.